Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bu bir bilgilendirme videosu. <clears throat> Sizlere bir konu hakkında bilgi vermem lazım. Biliyorsunuz TPO'nun 1. Pro Ligi bitmedi. Yani bitmedi ama şampiyon belli oldu. Bir maç kadar şampiyonluğunu belli eden The Avengers takımı şampiyon oldu. Kendi hatalarımızdan kaybettik. Ama bunlarla alakalı daha sonra bir video çekeceğim. <clears throat> Daha sonra bunlarla alakalı sezon sonu konuşması yapacağım. Ama şu anda sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bununla alakalı bir video çekiyorum. The Avengers takımıyla cumartesi günü saat 9'da maçımız var. Ligin son maçı ve şu anda 4 puan öndeler. Yani kazansak da şampiyon olacaklar. İlk maçı da 2-0 kaybetmiştik. Ama biz bu cumartesi günü bu maçı kazanacağız. Bu maça onur maçı, gurur maçı olarak çıkacağız. Ve bu maçı kazanmamız için yanımızda taraftarlarımızı görmek istiyoruz. Yani sizleri. Cumartesi günü saat 9'da Twitch kanalımızda maçımız canlı yayında. Hepinizi orada görmek istiyorum. Lütfen bizi bırakmayın. Devir ve zaman intikam zamanı. İntikamımızı alacağız. Şampiyon olamadık ama şampiyon edeceğiz. Cumartesi günü yalnız bırakmayın. Bekliyorum.